Tamam.
Abi şimdi şöyle, bu böyle geliyor içinden. Buradaki somunu çıkarıyorsun. Buradaki vidayı da taktım, onu da çıkarıyorsun.
Tamam.
Ondan sonra bunu arkadan böyle tutuyorsun. Bunun bağlantılarını yap. Sıcak, soğuk, soğuk, sıcak, hangisi hangisi onu bağlıyorsun. Hortumları bağlıyorsun. Burayı iptal ettim ben.
Evet.
Hortumu bağlıyorsun. Tam şu noktadan kelepçeliyorsun.
Tamam.
Birinci diş değil, ikinci diş değil.
Tamam.
1 ile 2'nin arasından kelepçeliyorsun. 1 ile 2'nin arasından kelepçeliyorsun. 1 ile 2'nin arasından kelepçeliyorsun.
Tamam.
Bu boşta kalıyor. Buraya su gelmeyecek. Burayı bağlamayacaksınız.
Tamam. Tamam.
Herhangi bir müdahalede bulunmayın buraya.
Tamam.
Buraya da müdahalede bulunmayın. Buraya da. Burayı sökmeyin. Kesinlikle sökmeyin. Su kaçırır.
Tamam.
Bu zaten deliğin geçeceği yer var. Delikten geçiyor.
Tamam.
Ondan sonra buranın bağlantısını yaptıktan sonra biri arkadan böyle tutsun.
Tamam.
Herhangi biri tutabilir. Bilmeyen kişi de tutabilir. Ondan sonra diyelim ki böyle arkadan tutuyorsunuz.
Tamam.
Önce şu büyük aynayı sağ, sol, yukarı, aşağı böyle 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 aynaya zarar vermeden, altını çiziyorum.
Tamam.
Temper cam patlayabilir.
Tamam.
Herhangi bir şeyle olmadan şöyle şöyle aynayı takın.
Tamam.
Sonra bunu takın. Bunun burasında ortaya getirin. Bunu takın. Bunu söküyorsunuz.
Tamam.
Bunun tam burasında metaldir bu. 2,5'luk paslanmaz alyan vidası vardır burada.
Hmm.
Alyan vidası. 2,5'luk. 2,5 alyan vidası almanız gerekecek ya da sizde varsa. Bunu veririm ben sana abi, satarım.
Bizde yok.
Bunu böyle takıyorsun.
Tamam.
Ondan sonra bu böyle ya.
Hmm.
Burası tamam. Bunu da taktın, sıkıştırdın alyanı. Bu böyle böyle yapacaksın.
Tamam.
Çıkmayacak. Çıkmadığından takdir getirince burası tamam oluyor.
Tamam.
Sonra bunu böyle sağa çevirerek bu küçük aynayı, yukarıdaki aynayı üstünü çiziyorum.
Tamam. Hı hı.
Yukarıdaki aynayı sağa doğru sıktırarak böyle ileri ittirerek sıktıracaksınız. Ondan sonra şuradaki parçayı görüyorsunuz.
Tamam. Evet.
Bu parça. Bunu şöyle böyle ya, aynanın üstüne şöyle tam diş yedirmeden düzgün bir şekilde önce elle şöyle el kuvvetiyle sonuna kadar dişlerine zarar vermeden sıktırıyoruz.
Hı. Hmm. Takıyoruz. Tamam. Tamam.
Sizinkinde zorlanabilir. Zorlanırsa şurayı penseyle ufak bir hani fazla sıktırmadan, şöyle fazla sıktırmadan çevrilecek şekilde sıktırın.
Tamam.
Aynayı sonuna kadar, bunun dibine kadar oturtturun, dönmeyecek şekilde sabitleyecek. Aynalar sabitliyor. Silikona gerek yok. Su kaçmaz, su sızdırmaz önden arkaya, arkadan öne.
Tamam.
Bunu sıktırdın mı? Ondan sonra sıra buna geliyor.
Hı.
Burada bir vidası var. Şimdi bunu bir kere çevirdin, çıt etti ya.
Hı. Hı hı.
Bu beşli. Normalde şöyle olacak, o da hemen göstereyim.
Hı.
Bunu diyelim böyle taktınız ya.
Hı.
Herhangi bir yolda takıyoruz. Bunu taktıktan sonra. Böyle bir çevirdin, çıt sesi duydunuz. Bakın.
Hı.
Bu sesi duyduktan sonra çıkarın.
Evet.
Tam dik şekilde şöyle şu kısmı dik şekilde yukarıya bakacak şekilde takın.
Hmm.
Yönlere gelince çıtlıyor. Görüyor musunuz? Aşağı, sol, yukarı, sağ.
Ha, evet. Tamam.
Ondan sonra burada şu ikisinin arasından bu ok yönünü görebileceğiniz şekilde tam şöyle bu geçmeli zaten.
Hmm. Evet.
Böyle vurun, vurun böyle yavaşça. Fazla vurmayın, çıkartamazsınız daha sonrasında.
Hmm.
Böyle vurun. Şu kadarcık yeterli.
Evet.
Ondan sonra kullanıma hazırdır. Teşekkürler.
Anladım. Rica ederim. Teşekkür ederim. Sağ olasın.